Kalp hastalığı bebeklerde ve çocuklarda birbirinden farklı belirtilerle ortaya çıkar. Sağlıkta doğru ve güncel bilginin adresi Hasta Okulu T V. Bebeklerdeki kalp hastalığı belirtileri iyi emmeme, kilo alamama, aşırı terleme, morarma, sırtta ödem olması yani şişliktir. Büyük çocuklarda ise kalp hastalığı belirtileri özellikle efor sırasında ortaya çıkar. Bunlar gözlerde kararma ve bayılma, göğüs ağrısı, çarpıntı hissi, bazen de bacaklarda şişme, ödem olabilir. İşte tüm saydığım bu belirti ve bulgular kalbin dışındaki diğer hastalıklarda da ortaya çıkabildiği için üfürüm duyulan tüm çocuklar mutlaka çocuk kardiyologları tarafından muayene edilmelidir. Ve bir yayınımızın daha sonuna geldik. Sağlıkta güncel ve doğru bilgi için Hasta Okulu T V'yi takip edin. Abone olun.